Sebep ne acaba? Peki. Ne çekiyor?
Göle Ronaldo gibi giriyoruz, Icardi gibi çıkıyoruz.
Balık çıkıyor mu? Biz genelde
Gelin atlayın tekrar, gelin gelin. Gelin tekrar atlayın.
Çocuklarımızın bu sarı saçları bayağı e, gündem oldu. E, bununla ilgili e, sebepleriyle ilgili e, birkaç şey söylemek istiyorum. E, çocukların gördüğünüz gibi e, saçları sapsarı, kaşlar, kiprikler sapsarı. E, bunun en önemli sebebi e, sodalı su. Sodanın açıcı etkisi. E, çocuklar uzun süre maruz kalınca bu açıcı etkiden dolayı saçları sararıyor. E, kışa doğru tekrar normale dönüyor. Yani gelen saç yine siyah. E, çocuklar için herhangi bir zararı yok saçların ama tabii ki çocukların yanmaması lazım güneşten. E, vücutlarını korumaları lazım. Her bir yanık cilt kanseri riskini arttırır. O açıdan saçlarımız sararsın ama vücudumuz yanmasın diyoruz. Bu e, bizim e, önemli vermemiz gereken e, mesaj bu.
Özellikle erkek çocuklarında e, hepsi görüyorsunuz erkek, kız çocukları biraz daha az dışarı bırakılır e, bizim doğu toplumunda. E, ve biz görüyoruz yaşlı hastalarımızda da e, hepsinin çocukluk çağında çok güneş maruziyeti var. E, bu güneş maruziyetini en aza indirmek, yanıkları en aza indirmek, aileleri bu konuda uyarmak lazım. E, ailelerimiz çocuklarımızı göle sokalım ama onları güneşten koruyalım. E, ileri yaşlarda kanser riskini azaltmak için. E, sarışın olmalarının tabii ki avantajı var. Biliyorsunuz Doğu Anadolu'da sarışın az. E, bir Karadeniz gibi değil. E, sarı olunca daha popüler oluyorlar. O yüzden çocuklar özellikle saçlarını sarartmak için daha sık göle giriyorlar. En büyük sebebi rakım, güneş ve soda.
Yani normalde bizim e, kışın saçlarımız hep siyah. Arkadaşlarım da saçları siyah. Ama yaz tatili başladığı gibi biz hemen denize koşuyoruz. Yani denizden çıktığımızda e, çıktığımızda güneş de saçımıza vurduğundan dolayı saçımız sarı oluyor.
Benim adım İzzet, soyadım Gök. E, günde iki kere denize giriyoruz. Denize girip çıkırken sa- saçlarımız siyah, sarı oluyor.
Gölde yüzmeyince e, saçlarım siyahtı. Aynen böyle. Kışın saçlarım aynen böyle siyahtı.
Ay çok yüzdüler. Kıyamam. Çıkın çıkın.